Herkese merhabalar. Burası güzel ve düz bir yol olduğu için bir sürüş videosu çekeyim istedim. Bu Nürnberg ile Münih arasındaki yol gibi. Hava da açık. Yeni başlayacaklar ve merakı olanlar için. Kamerayı sabit bir yere bağladım. O yüzden silgeçler ve önünde başka şeyler de çıkabilir. Lütfen kusura bakmayın. Benim gördüğüm açıdan siz de görün diye bu şekilde video çekiyorum. Adamı da tam zamanında solladık. Burada da işte sollama yasağı var tırlar için. Tam kar kalkmadı. Hala da eksi dereceye düşmüş hava. Güzel bir yer var. Oraya gidiyoruz. Video 10 dakikalık olacak inşallah, o zamana kadar geçeriz oradan. Geçebiliriz yani. İnşallah öyle tahmin ediyorum.
Eğer uygun viteste inerseniz hiç fren kullanmadan sadece motor freniyle uygun viteste olursanız sadece motor freniyle inebilirsiniz. Hızlı gitmek size hiçbir şey kazandırmaz. Önündeki araçlarla mesafenin çok açık olduğunu görürsünüz ama aslında bu kadar açık değil. Kameranın açısından dolayı, yani çekim açısından dolayı bu kadar uzakta gözüküyorlar. Aslında bu kadar uzakta değiller. Hiç fren kullanmıyoruz. Sadece motor freniyle buraya inebiliyoruz. Dingilli Tourismo en sevdiğim, yani otobüs olarak hem uzun hem Travego'ya göre daha az yakıyor. Şimdi onu kullanması daha keyifli. Yani hatta 2011 olacak böyle dönerken o araçlardan haz duyuyorum, yani keyif alıyorum. Daha hiç fren kullanmadık. Sadece motor freniyle iniyoruz.
Burada aracın manifoldunu kendim ayarlamam yani. Bizzat ayarlatmam yüzünden bu kadar iyi tutuyor. İki kere denedim olmayınca istediğim gibi. En sonunda usta istediğim gibi yaptı. 4 kilometrelik iniş yaptık. Ama bir kere olsun bile fren kullanmadık. Bu gibi durumlara olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum. Yani hem kendi güvenliğim için hem de balatalar uzun gitsin. Şimdi benim bir ay sonra vizem bitecek ve 6 ay 7 ay gelmeyeceğim. O zaman bu aracı teslim ettiğim kişi de yani frenleri, balataları, her şeyi daha ellenmemiş gibi olsun istiyorum. Daha balataların çünkü daha yeni değiştirdim. Yaklaşık 10.000 kilometre olacak. Takip mesafesini koruyoruz olabildiğince. Açısını değiştirelim kameranın.
İsme bak parkın, Am Korenberg.